Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane kurbağa var. Onu alacağım. Alacağımız ürün yeşil, küçük, tatlış bir şey. Şu mesela, şunu diyorum. Şu. Şimdi buraya ne yazacaktık? Buraya harika köşkü. Gördüğünüz gibi harika köşkü yazdık. Buraya giriyoruz. Evet, hemen girelim. Gördüğünüz gibi az önce kardeşim geldi yanıma. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yer bizi bekliyor. Kısalım sesini. Evet, gördüğünüz gibi şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Buraya şöyle yazıyoruz. Kodları buraya girin diyor. Şöyle yazacağız. G L I M M E R. Glimmer yazacağız arkadaşlar. Şu. Hemen buraya tıklıyoruz. Tıkladım. İşte gördüğünüz gibi ödülü aldık. Hemen eve gidip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, karakterim böyle. Böyle bir şey, çok güzel. Hiç Robux'um yok gördüğünüz gibi. Benim hiç Robux'um olmadı hayatımda. Hemen şu aksesuar yerine basıyoruz. İşte gördüğünüz çok tatlı. Çok tatlı, acayip tatlı arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Şöyle size bir kalp. Lo ve <laughs> abone de yazayım. Abone li ke. Tamam arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.